Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Biraz yüksek ses alabilir miyim?
Hoş buldum.
Bize hikayenizi anlatabilir misiniz? Öncelikle bizim çok dikkatli takipçilerimiz var. Bu gözeneklerimizin sebebini söyleyelim.
Bu gözeneklerimin sebebi bir sivilce ilacı olan Roaccutane'dan dolayı oldu.
Kaç yıl kadar kullandınız Roaccutane'ı?
Bir yıl.
Bir yıl kadar Roaccutane kullandınız.
Hı hı.
Evet, şimdi gelişimleri anlatırsak güzel olur.
Ben ilk başladığımda çenemde çok fazla tüy vardı. Yan kısımlarımda, yanaklarımda da aslında bayağı vardı. Ve şeydi, çenem konusunda böyle hem biraz umutsuzdum, bir de çok belirsizdim yani hiç çenemde ya da yanağımdaki tüylerin bu kadar bitebileceğine ben pek inanmıyordum.
Hı hı.
Ama çok şükür çenem için bir 7 seans gibi bir durumda çenem çok büyük azaldı.
Hı hı.
Aynı zamanda yanaklarım, yüzümün yan tarafında da bir 3 ya da 4 seansta çok büyük azalma gördüm.
Evet. Şu an yüzde kaç azalmamız var? Pardon.
Yüzde aslında 80 diyebiliriz. Belki daha bir fazla bile olabilir. Çünkü ilk halini o kadar güzel azaldı ki ben ilk halini hatırlayamıyorum bazen.
Aynen. Arkadaşlar yüze hiçbir şey sürmeden çok doğallıkla ben çekimleri yapıyorum. İnsanları kandırmak hiç güzel bir şey değil. Zaten yakın çekim yaptığınızda normal cilt bile böyle gözenekli yapıdadır. İğneli epilasyon doğru yapıldığında asla iz veya leke olmaz. Bakın şuralar, bakın şuradaki gördüğünüz gözenekler hepsi Roaccutane sivilce gözeneği. Bayan zaten yağlı bir cilt yapısı var. Bizde herhangi bir iz veya leke gibi bir problem oldu mu?
Yok, hayır, hiçbir şekilde leke ya da iz kalmadı, olmadı.
Teşekkür ederim verdiğiniz bilgi için.
Ben teşekkür ederim.